Galatasaray Cuma günü şampiyonluğunu ilan eder.
Hangi cuma?
Bu önümüzdeki Cuma.
Ne var ki cuma günü abi?
Eyüp Fenerbahçe'yi yendiği anda Galatasaray şampiyon olur.
Eyüp Fenerbahçe hayatta yenemez.
Peki iddiaya girelim.
Gel abi.
Gel, her şeyle girelim.
Gel abicim. Tamam, neyine giriyoruz?
Gömleğine.
Tamam, güzel bir gömlek alacağım sana.
Ya saç sakal yapamıyorum çünkü bir şey kalmadı.
Yok boş ver.
<laughs> Sende var da.
Ben, ben ermişim abi. Şimdi sen beni dinle. Gömleğine giriyoruz. Tamam mı?
Gömleğine giriyoruz.
Abiler de şahit.
Ay şahitlere de alıyoruz. Ya diyelim ki ben kaybettim.
He.
Ee, Gökmen abi ve Selim abi ve sana alıyorum.
Tamam, Gökmen abi İtalyan yaka alırım. O çünkü onu kullanır.
Tamam.
Şuradan. Ama sen kaybedeceksin, ben sana, sen alacaksın.
Galatasaray Kayseri deplasmanda yener. Puan farkı dokuza çıkar. Unutma bunu.
Tamam. Hadi bakalım. Bekliyoruz abi.
Tamam.
Ben de diyorum ki bak ne aferin bak ilk bak bak
Ha ondan sonra zaten psikolojik üstünlük de geçer. Galatasaray için en kritik maç içeride ondan sonraki oynayacağı beş Ocak'taki Göztepe maçı.
ben
Galatasaray o maçı da geçtiği anda Başakşehir, Hatay deplasmanı.
ya ne yaptı siz de ya bu vallahi bir ligi bitirdiniz abi siz ya.
Yok, Selim abi doğru söylüyor. Bak bir tarafta bu formsuzluğa rağmen Okan Buruk bugün maçı vermek adına her şeyi yapmış.
Bırakın abi. Bak.
Ona rağmen kazanmış.
Bak.
Öbür tarafta zaten Mourinho kendine gelememiş.
Sana sana
Mourinho bir tane daha Fenerbahçeli oyuncuyu performansını arttıramadı.
abi şimdi ben size bir formül söyleyeyim mi? Burada Acun Ilıcalı ve başkan.
Ya hala Acun diyorsun ya.
Hayır başka bir şey söyleyeceğim. Ve başkan abi ben başka ve başkan Ali Koç stratejiyi belirleyemiyorlar. Baskı yedi hepsi. Mourinho da yedi. Taraftara da baskı yaptırdılar. Şimdi ben de diyorum ki bunu açmak lazım. Sadece Fenerbahçe'deki oyuncuların kalitesi yüksek. Bugün bana bir şey oldu bak. İyi oyuncular.
Yenerse demiyorum ben. Hatta Eyüp Fener'i yener, Galatasaray'da şampiyon olur diyorum.
Bak. He, aynen o da öyle yazsın. Yazmazsa ana yazmış tamam.
Evet.
Şimdi abi şunu diyorum. Eğer bu futbolcular mantalite olarak özgüvenlerini kazanırsa bambaşka bir Fenerbahçe çıkar.
Bak.
Daha ne kadar bekleyecek be?
E ne olacak? Daha ligin kaçıncı haftası abi?
Daha ne kadar ya daha ne kadar bekleyeceksin?
Ligin kaçıncı haftası abi?
Tamam bir şey dur. on beş Adnancığım.
Galatasaray üç, iki sene şampiyon oldu.
He.
on beş bitti.
Üçüncü sene gidiyor.
Tamam. Olamaz abi.
Fenerbahçe altı, altı senedir.
Üçüncü sene olamayacak şampiyon Galatasaray.
Altı senedir ya.
Bak Okan Buruk'un gözünü kapat.
Evet.
Ağzını bantla.
Tamam bantla. Niye bantlıyorsun abi?
Tamam mı? Kulaklarına tıkaç koy.
Evet.
Kenarda dursun. Yine Jose Mourinho'yu alt eder.
Jose, Jose Mourinho Türkiye'ye gelmiş en büyük hoca.
Okan bu işi çözmüş artık. Ben sana söyleyeyim.
Ya bir zamanlar Kartal'dı abicim.
Jose Mourinho var ya.
Bırak hikaye, hikaye.
Boş ver abi Kartal şimdi abi bir şey söyleyeceğim.
Okan Buruk Fatih
Hikaye.
Bir dakika.
Terim'in de imparatorluğunu bitirdi.
Şimdi saçma.
Evet.
Okan Buruk Galatasaray'ın yeni imparatorudur.
Ben Okan Hoca ya.
Ben bir dakika Fatih Terim'i Galatasaray Kulübü'nde
Eyvah.
Heh.
hiçbir hocayla karşı tutmam.
Değişmez.
Peki Okan bu sene UEFA Avrupa Ligi'ni alırsa yine mi tutmazsın?
Bak sana bütün samimiyetimle bir şey söylüyorum. Bütün samimiyetimle. Fatih çok farklı bir hoca. Neden farklı bir hoca? Fatih'in Galatasaray Kulübü'nde yaptıklarını daha hiçbir hoca yapamaz. Yapmasına da imkan yok.